Merhaba Ege Robilerim. Garip Ege oyunlarını oynayacağız. Öncelikle bu oyunla başlıyoruz. Girelim. Giriyor.
Следующим образом. Сдай ЕГЭ!
Arkadaşlar.
Возьми и сдай ЕГЭ!
Arkadaşlar bu ses ne?
Возьми и сдай ЕГЭ! Ты хочешь и дальше сидеть в своем
Arkadaşlar burası mutfak mı? Ocak yok arkadaşlar, ocak yok.
Или ты хочешь вырваться в свет?
Ocak yok. Cidden garip değil mi arkadaşlar? Mutfakta ocak olmaz mı? Ve burası mutfak da fırın da yok.
Друзья не верят. Можешь сдать. Пофиг! Возьми и
Gezelim evi biraz.
Твои друзья шлют учебу на...
Arkadaşlar gizli oda bulduk.
Возьми ее за яйца!
Ama bir işe yaramıyor bu oda.
Сдай ЕГЭ!
Oho, burada gizli oda olabilir. Yok değil, yokmuş.
Искать долбаные отмазы!
Arkadaşlar burada yine bir oda var. Arkadaşlar buraya ev yapılabilir aslında, gizli. Gizli şeyler var. Burası kötü ev değil. Ama o sesler garip. Arkadaşlar merak etmediğiniz hiçbir şeye girmemek istiyorum. Girmek istiyorum merak ettiğiniz her şeye. Arkadaşlar böyle bir oyun. Dışarıda çıkalım iyice görün. Ama çıkması varsa. Buradan aha, arkadaşlar. Neredeyiz biz? Arkadaşlar. Şurada bir yer var. Aha! Arkadaşlar lavabo sürüyorum. Arkadaşlar. Ne oluyor? Aa, vın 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 vın. Küvet arabası. Ama biraz zor kullanılıyor arkadaşlar. Oh. Burada fark ediyor. Buraya bakalım. Matematika. Anlamadım ben.
Kitap.
Arkadaşlar o matematik kitabı.
Olması lazım.
Matematik gibi bu olması lazım. Oho! Driftlemek için bir yer buldum. Rampaya benziyor. Allah Allah arkadaşlar bu ne? Bu araba çok zor kullanılıyor. Siz şu an kullansaydınız ne yapabilirdiniz bilmiyorum. Oo. Aha. Daha düzgün bir araba bulduk.
En azından kötüymüş.
En azından kötü.
Arkadaşlar şöyle binaların içi falan yok. Yani burası bildiğiniz şehir. Evet arkadaşlar geldik. Sıradaki oyuna geçelim. Evet arkadaşlar sıradaki oyunumuz bu. Şu an burayı bekleseniz de bir şey olmaz. Arkadaşlar. Neyse ne? Arkadaşlar ne oldu? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Böyle sallayabilirsiniz bu oyunda. Böyle sallayabilirsiniz. Böyle aşağı atlayabilirsiniz. Böyle de aşağı atlayabilirsiniz. Yani bu oyunda Ege tabelası var. Aşağı düşmek boş zaten. Sıradaki oyuna geçelim. Arkadaşlar sıradaki oyun niye Ege yazmıyor derseniz A'ya G A. Bunun Türkçesi de Ege demek. Şimdi bu oyunu deniyoruz. Deneyelim. Acaba bu oyunda ne oluyor? Garip bir oyun.
Bu oyundan sonra videoyu bitir.
Arkadaşlar bu oyundan sonra videoyu bitireceğiz.
Başka oyun kalmadı.
Başka oyun kalmadı. Ayran. Ay ne ayranı? Pardon arkadaşlar kafam karıştı. Ne ayranı? Arkadaşlar canınız ayran çekmesin, Ramazan'da değiliz. Arkadaşlar şimdi ekonomi mi? Ekonomi. Bu nasıl ekonomi kardeş? Arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne? Bu oyunda bir var mı? Arkadaşlar bu oyun ne?
Oyun yüklenmedi.
Pasaport. Galiba uçağa bineceğiz. Girişi arayalım. Biraz büyükmüş burası. Arkadaşlar ben burayı dolaşamam. Arkadaşlar pasaport. Ne alaka ya? Nereden giriş yapılıyor buraya?
Etrafı iyice dolaş, kocaman harita.
Arkadaşlar burası çok büyük.
Git şuradan.
Arkadaşlar şuradan gidelim. Valizimizi de... Aa!
Valiz orada çık.
Arkadaşlar yardım edin. Burası...
Arka taraftan gittim. İlla arka taraftan bir yerden bulacağım.
Arkadaşlar gidilmiyor.
Belki oralardan gidelim. Belki şu taraflardan.
Arkadaşlar gidilmiyor.
Aa, gösteriyor bak.
Aa, arkadaşlar orada kırmızı ve yeşil bir şey var. Gidelim. Arkadaşlar üstte bir hayat var. Valizimizle taşıyalım. Arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar. Hey. Oyuna virüs girmiş resmen. Arkadaşlar bu şeyler içeriği gösteriyor. Arkadaşlar giremedik. Ha, buradan giriliyor. Şuradan giriliyor. Buradan girip burada girişi var mı? Buradan giriş var.
Şuradan gitsen.
Oradan giriş ederseniz orada giriş yoktu gördünüz. O araba. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Niye çıkılmıyor buraya?
O taraftan bir yerden çıkacağım.
Arkadaşlar ben bunu almak istiyorum. Oh, araba var araba. Arkadaşlar araba olmuyor.
Artık uçağa binebilirim ama.
Neyse arkadaşlar şurada oho oho arkadaşlar.
Uçağa kadar sür o arabaya.
Arkadaşlar bu araba bozuk. Ne ağır araba. Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar ezildim. Oh. Hiç kullanmayayım daha iyi.
Uçağa.
Girelim. Galiba burası uçak yeri değil arka yeri. Daha geldik. Ama burası arkadaşlar uçağa arkadaşlar nerede? Neyse arkadaşlar bu oyunda bitti. Bu kadardı. Bay bay.